İki yeni proje hakkında sizlere bilgiler vermek isterim. Birincisi Bir Köy Bir Göz projesi. İl Jandarma Komutanlığımız sorumluluk bölgesinde meydana gelen hırsızlık, kaçakçılık, terör ve asayiş olayları ile etkin mücadele etmek, faili meçhul olayların kısa sürede aydınlatılması, suçluların adalet önünde kısa sürede çıkarılması maksadıyla kamera bulunmayan dört yüz elli sekiz köyümüz, belde ve mahallelerde kamera kurumu planlanmış. Kemaliye ilçesinde kırk bir, merkez ilçede altmış üç olmak üzere toplam yüz dört köyümüze ve mahalleye kamera kurumu gerçekleştirilmiştir. Biz inşallah bütün ilçelerimizde şu anda bildiğiniz üzere merkezdeki bütün köylerimize kamera kurumunu gerçekleştirdik. Sırasıyla ilçelerimizdeki bütün köylere de en kısa sürede kamera yerleştireceğiz ve böylece hırsızlık olaylarının, güvenlik olaylarının ve terör olaylarının önüne geçmiş olacağız. İkinci projemiz Emniyet Müdürlüğümüz bünyesindeki Asayiş Müdürlüğümüzce Huzur İçin Erzincan kapsamında Gözümüz Olsun projesiyle il merkezinde iki bin altı yüz sokak, iki yüz yetmiş iki cadde, on bulvarın bulunduğu, bulunduğu alandaki çalışmalar çerçevesinde belediye ile birlikte, özel idare, Emniyet Müdürlüğü ile birlikte mutabakata vardık. Protokolümüz hazırlanıyor. Bu anlamda Erzincan Belediyesi de bize destek olacak. İlk etapta altmış dört noktaya, yani Erzincanlı vatandaşlarımızın en sık, en sık kullandığı altmış dört noktaya inşallah kamera kurumunu gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda Erzincan Belediye'mizden ricada bulunduk. Yapı ruhsatı verdiği bütün binalara kamera sistemi kurma zorunluluğu getirecekler. Kapalı devre olacak. Eğer o caddede, sokakta bir suç işlendiği zaman o kamera görüntülerine güvenlik güçlerimiz müracaat edecekler. Bizim buradaki en büyük amacımız bütün Erzincan'ı kapsayacak şekilde vatandaşlarımızın huzurlu bir şekilde yaşam sürebilmeleri için emniyet ve jandarma güçlerimizle birlikte elimizden gelen bütün gayret ve çabayı göstermek. Bu bağlamda Erzincan Belediye Başkanımız Bekir Aksun Bey'e huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Çünkü merkeze kurulacak kameraların maliyetlerinin büyük bir oranını Erzincan Belediyesi karşılayacak. Değerli basın mensupları, unutmayalım ki Erzincan'ın güvenliği her bir Erzincanlı'nın emeği ve katkısıyla olacaktır. Bu yüzden kolluk kuvvetlerimizle omuz omuza vererek huzurumuzu ve güvenliğimizi koruma konusunda kararlılığımız sürecektir.
Bu anlamda en önemli konulardan birisi de uyuşturucu. İlimiz bu anlamda gerçekten çok çok iyi durumda. Fakat bizim en büyük amacımız şu: bu şehirde gençlerimizi zehirleyen insanlara hiçbir şekilde göz açtırmayacağız. Onlara imkan ve fırsat sunmayacağız. Emniyetimiz ve jandarmamız gece gündüz bu bağlamda çalışmalarına devam ediyorlar. Bu anlamda Erzincanlı vatandaşlarımızdan da destek bekliyoruz. Çünkü bizim çocuklarımız hem bugünümüz hem yarınımız. Bugünümüzü ve yarınımızı zehirlemeye, yok etmeye asla müsaade etmeyeceğiz. Bunu herkesin bilmemiz, bilmesini isterim. İlimizin ve ülkemizin huzuru ve güvenliği için gece gündüz demeden fedakarca görev yapan Emniyet Müdürlüğümüze, Jandarma Komutanlığımıza, bu bağlamda emniyet ve jandarma ekiplerinin başı olarak Emniyet Müdürümüz Kenan Bey'e ve Jandarma Komutanımız Veysel Bey'e huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Erzincan'da çok güzel bir iklim var. Bütün ekipler canla başla bir makinanın çarkları gibi gece gündüz çalışıyor. Bir yerde ekip ruhu varsa, bir yerde samimiyet varsa, bir yerde devletin kurumlarıyla millet bütünleşmişse burada hiçbir şer gücü barınamaz, yuva yapamaz, çocuklarımızı zehirleyemez. Ben bu anlamda Erzincanlı hemşerilerimizin hepsine de tek tek teşekkür ediyorum. Bizlere verdikleri destekten dolayı bizim yaptığımız bu güzel işleri kamuoyuna paylaşan, gece gündüz bizle beraber olan siz değerli basın mensuplarına da sevgilerimi, şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.